Merhaba arkadaşlar, Namık Kemal Yağmuru Part 2 çekiyorum. Oy. Bakın. Uy, yağmur yağıyor. Yaz tatilinde yağmur yağıyor. Bakın, sabun var yerde. Sabun. Sabunlu yağmur. Buna bak, kamyon, osuraklı kamyon gidiyor. Allah, elim acıdı. Allah. Ne yapıyorsunuz lan? Oy. No, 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 no. Aşağıdan biri geçiyor. Oy. Sabunlu yağmur yağıyor. Bakın, havaya yağmur yağıyor. Burada ananın boku var. Uy, bak oradan geçiyor aynı kamyon. Allah, uy, aşağı taksi var lan, ne yapıyor orada? Taksi boku. Hadi arkadaşlar, bay bay. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Daha çok video için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.